Oh. Ay. Ne oldu bana?
Çocuk yapacağız. Evleneceğiz.
Oh.
Kahpe! Ulan en yakın arkadaşımla ha!
Ne oldu? Kim en yakın arkadaşın?
Giyin ulan! Bir de seni kendimize karı diye alacaktık ha! Yürü! Yürü! Orospu! Hadi! Bin arabaya! Hadi! İn aşağı! Aa. İnsene aşağı güzelim. Hadi dedim ama. Aa, in aşağı. Hadi. Aa, insene lütfen, hadi. İn dedim. Ha şöyle.
Zengin bir çocukla fingir diyorum diye hava atıyordu.
Hiç utanma arlanma kalmamış.
Abisi bir duysa.
Mahallemizin namusunu iki para etti be!
Abisini kulağına bir gidiverse.
Sepet gibi attı çocuk ya!
Kim bilir ne kadar zengin.
Kim bilir başına neler gelmiştir.
Arsız!
Hiç namus kalmadı.
Anne, baba, Gülcan!
Hoş geldin evladım, hoş geldin.
Hoş bulduk anne!
Orhan geldi. Ay yavrum, canım!
Niye ağlıyorsunuz? Gülcan nerede?
Mutlaka başına bir şey geldi, yoksa habersiz evden dışarı adım atmaz.
Dayımlara gitmesin.
Yoklar ki, memlekete gittiler. Bütün arkadaşlarına da teker teker sordum, hiçbiri görmemiş.
Ah, ortalığın hali de malum oğlum. Anarşistler!
Olmasın!
Ana dur, ben bakarım. Eğer Gülcan'sa siz hiç karışmayın, araya da girmeyin, tamam mı? Kim o?
Gülcan Gencebay'ın evi burası mı?
Evet, ben abisiyim.
Lütfen benimle gelin.
Gülcan Gencebay'ın yakını mısınız?
Abisiyim.
Sizi teşhis için çağırdık. Kimliğini Gülcan Gencebay olarak tespit ettik. Doğru mu? Sizin kardeşiniz mi?
Kardeşime ne oldu komiserim?
İntihar olayı. Otopsi yapılacak.
Kedi bokunu örter gibi her şeyini sakladım benden.
Kötü bir şeyini bilseydim saklar mıydım? Üstüme varma, benim çektiğim yeter. Bahar gibi kızımı kara toprak aldı.
Benim de kızımdı, daha şimdiden mahallede fiskoslar başladı. Birine aşıkmış da ondan kıymış canına.
Böyle bir şey var mı anne?
Eğer biliyorsam seni de alsın elimden Allah'ım!
Saç fırçası, oje.
Boncuk. Tamam. Ölüm raporuyla özel eşyalarının teslim alındığını bildirir tutanak hazır. İmzalayın.
Kardeşime ne oldu komiser bey?
İlaç zehirlenmesi, midesi sekonel doluymuş. Adli tıp görevlisi olayı intihar olarak niteledi.
Kardeşim 18'ine girmemişti daha. Sözünü ettiğiniz hapların adını bile bilmez. Nasıl bulmuş, kim vermiş, kim içirmiş?
Kardeşinizin intihar ettiği şahitlerce de saptanmıştır.
Neden?
Bunun cevabını siz düşünün. Raporda da yazılı. Kız kardeşiniz bakire değildi. Ölümünden 2 saat önce de cinsel ilişkide bulunmuş. Bu bile bizim için kesin intihar sebebidir.